Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Yeni karemizde Halil İbrahim Ceyhan aniden Sıla Türkoğlu düşünce Sıla'yı yerden kaldırdı değerli izleyicilerim. Umarım her zaman böyle romantik kalır. Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'nu bence çok seviyor. Ya sizce değerli izleyicilerim, sizler ne düşünüyorsunuz?